Baba buraya niye getirdin amına koyayım ya?
Buraya gelemiyor.
Oyun, oyunu nasıl kazanacağız?
Karnaval oyununu kazan, labirentten çık. Oyun mu oynayacağız?
Evet.
Aç kapıyı.
<coughs> Çıkış bu aynen. Bravo. Ya nasıl oynayacağız bilmiyoruz. Abi çıkışa gelmişiz. Bizi bulamaz.
Ben beyi takip ediyorum.
Tamam, ışıkları takip et.
E,
Aha dayı orada, dayı orada.
eyvah beyler.
Allah senin belanı
Amına koyayım bu seni.
Beyler önümde.
vermesin.
Bir şey geldim lan bunlara.
Buradaymış. Evet. İki tane, iki tane.
İki tane mi? Aa, biri çift olmuş o.
Tut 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 tut. Peşimdeler. Allah'ım.
Topukladım onu.
Hızlı, çok hızlı.
Bak biri kara.